Bundan sonra benim için Budapeşte bitmiştir.
Esat'ın bu kadar fazla yokuş çıkacağımızdan, bu kadar fazla yorulacağımızdan haberi yok.
Müthiş bir fotoğraf noktası. Güzel güzel fotoğraflar çekinebilirsiniz. Yok dedi, o zaman polisi ararım dedi. Büşra hemen sinirlendi. Ara o zaman polisi dedi.
Manzaramız bu şekilde. Günaydın arkadaşlar. Bugün Budapeşte'de ikinci günümüzdeyiz. Kaldığımız yeri kendi aramızda çok övmüştük. Sabah elektrikler kesildi. <laughs>
Nazar değdirdik kendi kendimize.
Aynen öyle. Yani normalde standartlarımız biraz düşük olduğu için bu yer bize gerçekten güzel geldi. Konumu çok güzel. Linkini açıklama kısmına bırakırız. Siz de bakarsınız. Eğer ki size de uyuyorsa düşünebilirsiniz. Çok uzun kalınmaz ve kışın birazcık soğuk olabilir ama şu mevsimler için bence güzel bir tercih oldu.
Şimdi arkadaşlar güzel bir kahvaltı yerine gidiyoruz. Böyle yüksek puanlı, bol bol insanlar puanlamış. Fırınmış herhalde. Gideceğiz, bakacağız, deneyeceğiz, tadımlayacağız ve sizlere de göstereceğiz arkadaşlar.
Daha sonra da Buda tarafına geçeceğiz. Bugün biraz oraya ağırlık vermek istiyoruz. Umarım güzel bir gün olur diyorum ve başlıyoruz.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Hamur işlerini aldığımız yerde kahve yokmuş. Normalde varmış ama bugün yokmuş. Yakın bir yere gidiyorum. Esat diğerlerini alırken ben de kahveleri alacağım. Sonra tekrar oraya geçip oturacağız. Güzel tavsiyeler verdiler. Heyecanla bir şeyler yemeyi bekliyoruz.
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright.
Kahvelerimizi aldım. Toplamda 2 cappuccino 3.87 tuttu euro olarak. Ama görüyorsunuz böyle boyutları birazcık küçük. Kruvasanları aldığımız yere en yakın yer olarak konum almıştım. Baktım ki benim kaydettiğim bir yermiş. Zaten buranın kahvesini denemek istiyorduk. Güzel oldu. Şimdi Esat'ın yanına doğru geçiyorum. Görüyorsunuz bunlar tatlı olanlar. Bunun içerisinde kamembert peyniri ve yaban mersini reçeli var galiba. Bu çikolatalı. Burada da tuzluları görüyorsunuz. Bir tanesi domatesli peynirli, diğeri de pesto soslu ve yine peynirli. Bu şekilde 4 adet hamur işinin fiyatı yaklaşık 6 euro.
Şimdi önce bu kamembert peynirli ve reçelli olanı deneyeceğim. Çünkü bu her gün yokmuş. Bunu övdü bayağı satan kadın. Önce bunu deniyorum.
Wanna let you down, but
Arkadaşlar bu binada Budapeşte Üniversitesi'ymiş. Arkadaşlar biz kahvaltımızı yapıverdik. O kadar güzel bir kahvaltıydı ki inanamazsınız. Hımını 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 yedik böyle, hımını hımını yedik hepsini.
Özellikle tuzlulara bayıldık, tavsiye ederiz. Kahveyi de çok yakın mesafede başka bir yerden aldık. Dün gittiğimiz kafeye göre daha çok beğendik. Orayı da tavsiye ederiz. Şimdi Buda tarafına doğru geçiyoruz.
Çok heyecanlıyız.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Hadi gidelim.
Arkadaşlar ilk durağımız bayağı böyle yokuş çıkacağımız bir yere gidiyoruz. Ama Esat'ın bu kadar fazla yokuş çıkacağımızdan, bu kadar fazla yorulacağımızdan haberi yok. Umarım modumuz düşmeden güne devam edebiliriz. Öyle yani gidiyoruz şimdi.
I am hellbound. Oh, this is all for you. Don't wanna hide the truth. No matter what we breed, we still are made of greed.
Biz bir önceki gittiğimizde tadilattaydı. Son güne bırakmıştık. Bayağı yorulmuştuk. Bugün umarım böyle o tadilat bitmiştir. Daha güzel bir manzarayla karşılaşırız.
I wanna hide the truth, I wanna shelter you, but with the beast inside, there's nowhere we can't hide. No matter what we breed, we still are made of greed.
Tepeye doğru çıkıyoruz. Ne?
Böyle bir şey olamaz ya.
Biraz nefes nefese kalıyorsunuz. Yazın gelirseniz bayağı zor olabilir. Şu anda da hava sıcak.
Bizi bitirdin mi şu? Bitirdin bizi.
Few moments later.
Mola verdik.
Çeyreği ne geçtik herhalde. İşte 4 kere falan, 3 kere daha mola verirsek. Uyucum. <laughs>
See, I was told the dreams were made to be believed in, so I put every single dream in you. But you said
Eğer ki tadilat varsa tepkiniz ne olurdu?
Üzülürüm. Üzülürüm, canım sıkılır. Kendi içimde yaşarım üzüntümü. Geçerim bir köşeye, böyle sessizce ağlarım herhalde.
Bir topluluk görüp onlara katıldık şu anda. Öğrencilerle beraber yürüyoruz.
Undercover. Undercover.
Öndeki amca da böyle güzel bir çiçek tutuyor. Böyle uzun saplı. <laughs> Onu takip ediyoruz. Size göstereyim şimdi.
the bar so high above the sky, and you nailed it to the floor.
Maalesef ki kötü bir haber, tadilat bitmemiş ve sorduğumuz birisi önümüzdeki seneye kadar bitmeyecek dedi. Ya böyle tepeye çıkarken güzel manzaralar görüyorsunuz ama değer mi emin olamadım. Eğer kısıtlı vaktiniz varsa buraya gelip yorulmak yerine farklı yerlere gidebilirsiniz. Mesela bir tane ada vardı, Margaret Adası diye hatırlıyorum. Belki oraya geçebilirsiniz. Manzaralar güzel ama birazcık yorucu çıkması aklınızda olsun. Biz en son geçen Eylül'de gelmiştik. O zaman da tadilattaydı. Maalesef hala bitmemiş. Esat çok sinirli. <laughs> Yapacak bir şey yok. En azından hareket etmiş olduk.
Buradan nereye gideceğiz ben de bilmiyorum. Birazdan bakacağız. Esat biraz sakinleşsin. Canım. Esat hadi. Hadi. Evet arkadaşlar, şu anda tam anlamıyla oradaki anıtları, heykelleri görememiş olsak da Gellert Hill Tepesi hakkında size yine de biraz bilgi vermek istedik.
Öncelikle Gellert Hill adını bir azizden alıyor. Aziz Gellert'tan. Bu Aziz Gellert Macaristan'da Hristiyanlığın yayılması için uğraşan bir adam, bir peder ve bunu Hristiyan karşıtları bulunduğumuz tepeden çivili fıçının içinde yuvarlayarak aşağı atıyorlar. Ölümü bu şekilde oluyor. Dolayısıyla bu tepede Aziz Gellert'ın anısına yapılmış bir heykel var.
Aynı zamanda bu tepede Özgürlük Anıtı var. Özgürlük Anıtı'nda da zafer işareti yapan bir kadını görüyorsunuz. Citadella olarak geçiyor. Yani şu an bayağı böyle buraya gelen öğrenciler var, araçlar var. Acaba gerçekten kapalı mı diye bir soru işareti oluştu kafamızda. Belki bir kişiye daha sorabiliriz. Sonrasında da Buda Kalesi'ne doğru geçmeyi planlıyoruz.
Maalesef önümüzdeki 1-2 sene kesin olarak kapalıymış arkadaşlar. Biz şansımızı denedik, zorladık, dedik ki Orta Doğulu skilllerimizi kullanarak bizi alın içeri abi, köpeğiniz olam. <laughs> Onca yoldan geldik dedik. Adam dedi ki go the fuck out of here yaptı.
Ya ne diyorsun?
Biz de gittik bebeğim. Bebeğim <laughs> diye sana sesleniyorum.
Ayıp ayıp.
İzleyicilere de bebeğim diyorum.
<laughs>
Arada kaynadınız, kusura bakmayın. <laughs>
Evet, Esat'ın bazen biraz böyle ağzı bozuluyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bunu koyar mıyız bilmiyorum <laughs> tabii.
Buda Kalesi'nin çıkışı bu şekilde.
I grew up in a place where they told you what to chase.
Kaleye yürüyen merdiven var. Müthiş bir hizmet. Budapeşte Belediyesi çalışıyor arkadaşlar.
Told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave. Had to find a way to change. Had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. 'Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but
Şu an bulunduğumuz yer Buda Kalesi. Buda Kalesi geçmişten günümüze kadar hep kraliyet sarayı olarak kullanılmış bir kale. Ancak günümüzde arkadaşlar bu kalenin içinde 2-3 tane müze var. Burası arkadaşlar Budapeşte Tarih Müzesi, Macar Ulusal Galerisi ve aynı zamanda Macar Ulusal Kütüphanesi'ni içinde ihtiva eden bir yapı. Şu anda bulunduğumuz yere girmek, bu bahçeleri falan gezmek ücretsiz. Ancak bu bahsettiğim iki müzeye girmek arkadaşlar ücretli. Biz tabi bildiğiniz gibi her zaman minimum kreditle gezdiğimiz için şu anda da bu müzelere girmeyi kendimiz için lüks sayıyoruz. Ayrıca bu kale 2. Dünya Savaşı'nda çok büyük darbeler alıyor. Daha sonrasında da yapılan restorasyonlarla günümüzdeki hüviyetine kavuşuyor. Son olarak şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu bölge, bu kale UNESCO Kültür Mirası listesinde yer alıyor.
Tell me all about you.
Day, all the highs and lows you faced. Wanna see behind your hopes and fears. 'Cause even when we say goodnight, I'm awake with questions I
Kaleyi gezdik. Nasıldı ya? Beğendin mi? Söyle bakayım.
Çok güzel ya. Zaten ben Buda tarafını daha çok beğenmiştim. Fikrim hala aynı. Bu taraf kesinlikle çok güzel. Diğer taraf da güzel ama birazcık yoruyor. Burası daha sakin, daha tarihi.
I see it was me who couldn't be who you see.
Şu an Adam Clark Meydanı'ndayız. Burasının özelliği şu. Kaleye çıkmak istiyorsanız ve yorulmak da istemiyorsanız hemen arkamda gördüğünüz feniküler hattı var. Bu fenikülerde kişi başı gidiş dönüş toplam bilet fiyatı bir kişi için 2000 forint. Bu da yaklaşık 5 euroya tekabül ediyor. Sizlere tavsiyem, yorulmak istemiyorsanız buradan binip o şekilde rahatlıkla feniküler hattıyla kalenin en tepesine kadar ulaşabilirsiniz. Tek gidiş fiyatı da yaklaşık 1400 forint. Bu da 3 aşağı 5 yukarı 3 küsür euroya tekabül ediyor.
I've been thinking about you, so beautiful and lovely. I wish you could see.
İki farklı tatlı sipariş ettik. Bunlardan bir tanesi buranın meşhur tatlılarından Somlói Galuska isminde bir tatlı. Bunun altında cevizli kek var. Üzerinde de çikolata sos ve krema. Aynı zamanda yine bu civarların meşhur tatlılarından bir tanesi olan kremes gibi kremamsı bir tatlı. İki tane milföy hamurun arasına kremayı dayıyorlar. Öyle bir tatlı. Şu an yok ama bu güzeldi. Bunu tavsiye ederim. Diğeri de güzel. Dikkat etmeniz gereken nokta var. Biz sorduk. Bunun normalde çikolatası romluymuş. Biz romsuz istedik. İçinde limon kabuğu vesaire de var. Tadı bence gayet güzel ama kreması uzun süre yenmeyebilir. Birazcık iç bayıyor. Diğer şey de gayet güzel. Bizim Hollanda'daki slagromlu dondurmalara benziyor.
Tişörtünüzü özel olarak mı seçtiniz?
Hayır. Evet.
heart is aching, but I finally found the cure. If you're breaking away, maybe I could be the shore. I'd give up all my dreams if you would tell me yours. Oh, it hurts me.
Şu an Balıkçı Tabyası'ndayız. Önceki videoda vardı, oradan izleyebilirsiniz. Size burada şunu söyleyebilirim. Şehre çok güzel bir ambiyans katmış bir yapı ve aynı zamanda müthiş bir fotoğraf noktası. Yukarıdan çok güzel bir şehir manzarası görebiliyorsunuz. Bütün şehir, Tuna Nehri ayaklarınızın altında. Harika bir manzarası var.
Afterglow of this daily war, I need so much more than just holy water. The wind is roaring my heavy song. It's been way too long since I almost caught her.
Spar'dan bir tane su aldık. 1 litrelik, fiyatı 0.58.
Always be my heart, my life. Every second, every day.
Arkadaşlar inanılmaz saçma bir şeyle karşılaştık. Bunu sizinle paylaşmak istiyoruz.
Ceza yedik.
Aynen ceza yedik.
Mutsuzuz birazcık.
Tam 41 euro toplamda ceza ödedik. Bir de hemen orada ödetti eşşoğlu eşekler. Dedim sonra ödeyelim falan, yok dedi işte. Macaristan'da eğer oturma izniniz yoksa sonra ödeme mümkün değil falan filan dedi.
Evet, tek yöne bilet aldık. Bu biletle sadece 3 durak gidebiliyorsunuz metroda. Ve bu biletin ücreti de 600 forintti.
Toplam.
Ödedik ve direkt hani istasyondaki kadından aldık. Görevli kadından aldık. Ama bileti kontrol etmek için bir makineye hani sokmamız gerekiyormuş. Biz hatta bunu kendi aramızda konuştuk. Acaba böyle bir şey var mı falan. Ben de belki metronun içinde vardır dedim. Ama girdiğimizde öyle bir şey görmedik. Geçerken de okutulacak hiçbir yer görmedik. Ama bunun bir bahane olmadığını, işte Google'dan yazarak bu ülkedeki kuralın onu okutmak olduğunu söyleyerek bizden ceza istediler.
Ya biz kaç kere bilet parası ödediğimizi, hali hazırda biletimizin olduğunu, sadece bunun makineye okutulmadığını kendilerine söyledik. Ona rağmen dediler ki yok efendim bunun illa makineye sokulması lazımdı. Dedim ki tamam o zaman ben buradan şimdi çıkış yapmayayım, bindiğim istasyona geri gideyim, oradan bileti okutayım, geri geleyim. Dediler ki yok öyle de olmaz falan. Dedim ki sonra bak tamam ben bu cezayı haksız buluyorum. Dolayısıyla ben bu cezaya eninde sonunda itiraz edeceğim. Siz bana yazın cezanızı. Ben bu cezayı şimdi ödemek istemiyorum, daha sonra ödeyeceğim. Şimdi ödersem yarı fiyatınaymış, daha sonra ödersem iki katıymış. Daha sonra iki katı ödeyeceğim dedim. Olmaz dediler. Şimdi ödemen gerekiyor dediler.
Aynen. Yani pasaportlarımızı verelim dedik. Hatta işte kadın bizi korkutmaya çalıştı. İşte polisi arayın falan dedi. Sonra biz de polisi arayabilirsiniz dedik. Bizim biletlerimiz var dedik. Bu sefer konsolosluğu arayın dedi. Oradaki kadın da bu ulaşımla alakalı bir şey dedi. Bu durumla ilgilenmediklerini belirttiler. Öylece cezamızı <laughs> ödeyerek yolumuza devam ediyoruz. Bir de kadın İngilizce böyle çok bilmiyordu. Bize çat pat bir şeyler anlatmaya çalıştı. Sonra bir üstündeki kişiyi çağırdı. İkisinin de tavrı çok hoş değildi. Kadın böyle ceza yazdıktan sonra bu benim işim kusura bakmayın filan dedi ama o gelen
İş işten geçti yani bir kere.
adam da böyle bakışları çok rahatsız etti. Elinde bir kola kutusu mu bir şey var. Onu içiyor böyle. Biz anlatıyoruz. Hani dinliyor ama öylesine dinliyor gibi. Hani siz konuşun ben ne de olsa size onu ödeteceğim tarzında. Yapacak bir şey yok. Yani kural olduğunu anlayabiliyoruz. Sadece bilet parasını ödediğimiz için üzüldük. Aklınızda olsun, tecrübe. Gelirseniz mutlaka ama mutlaka nereden okutuluyorsa biletinizi okutun.
New York Cafe diye bir yere geldik. Çok methettikleri bir yer. Şimdi göreceğiz. Arkadaşlar dikkat ettiyseniz vejetaryen opsiyonların yanında belirtmişler.
Dedik ki hazır cezaya bu kadar para ödemişken bu kadar lüks bir kafeye gelmek <laughs> bize çok fazla böyle kötü hissettirmez. Normalde es mi geçsek diye düşünüyordum. Önceki Budapeşte'ye geldiğimizde sadece içine bakıp çıkmıştık.
Bu senin önceki arkadaşlarla gezmene benzemez. Kocanla geziyorsun kızım.
Really, nigga?
Kocamsız da girebilirim. Her şeyin vegan olduğu bir yere geldik şu anda. Normalde karavanda küçük bir böyle şubesini görmüştük. Tam karşısında da karavanın asıl yeri var. Tavuk, et gibi ürünlerin hepsinin vegan tarzda hamburgerini yapmışlar. Merak ediyoruz, denemek istedik. İkimiz de menü şeklinde aldık. Size gösteririz. Ben tatlı patates kızartması aldım. Ekstra çok az bir fiyat farkı oluyor. İçecek, patates ve hamburger ikimizin aldıkları toplamda 13 euro tuttu.
Ortam da güzel, böyle tam bir genç işi. Her tarafta gençler falan var. Bakalım, tadımlayacağız, deneyeceğiz. Ona göre sizlere de söyleyeceğiz inşallah efendim.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Ama kapatmadan önce size gittiğimiz son birkaç yerle alakalı birkaç bir şey söylemek istiyoruz. Öncelikle kafeyi çok beğendik. New York Cafe olarak geçen kafeyi ama çok lükstü. Yani bir cappuccino'nun fiyatı 8,5 euro ve normalde Budapeşte'de bir cappuccino'yu 2,5-3 euro civarına alabiliyorsunuz. Bu yüzden biraz lükstü. İçerisi bence görülebilir. Biz geçen sefer içeriği görüp çıkmıştık. Orada oturmaya gerek yokmuş aslında. Lezzetli mi? Lezzetli ama diğer içtiğimiz kahvelerden bir farkı yok. Hatta çok daha iyilerini içtik. Hamburger konusunda ben kendi aldığımı çok beğendim. İçinde havuçlu bir burger vardı. Turşu vardı, işte domates vardı. Çok böyle zengindi. Patates de çok güzeldi. Tavsiye ederim açıkçası.
Benim aldığım da patlıcanlıydı. Biraz tatlı bir şeydi. İdare ederdi.
Patlıcanlı mıydı?
Evet. Alsanız da olur, almasanız da olur.
Porsiyonlar büyüktü, bayağı doyurucuydu. Fiyat olarak ideal bir yer. Bu şekildeydi. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Sonraki videolarımızda arkadaşlar görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Güle güle.
Hoşça kalın.
2-3 gün konuşmayalım. Değil mi çek? Çekme kardeşim, çek.
Yani şöyle, biz Budapeşte'ye geldik. Budapeşte'den başka bir ülkeye geçeceğiz. O ülkeden Hollanda'ya geri döneceğiz. Toplamda bilet fiyatımız 30 küsür euroydu kişi başı. Şu anda yani ondan daha fazla ceza ödemiş olduk.
Evet arkadaşlar, öncelikle önümdeki çantanın ıslattığı göbeğim için özür diliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bir bakacağız bakalım sesimiz geliyor mu gelmiyor mu, ona göre tekrardan şey yapacağız. Yani var ya, durduk yere arkadaşlar ekstradan 40 euro ödedik ya. Kişi başı 22 attım.
Evet.
Bittik. Bitirdin beni. Bitirdin beni. Yok dedi, o zaman polisi ararım dedi. Kadın polisi ararım deyince Büşra hemen sinirlendi. Ara o zaman polisi dedi. Ara gelsin dedi polis. Sonra Büşra'nın bu şekilde yaptığını görünce kadın şey dedi. Siz konsolosluğunuzu bir arayın dedi. İşte aradık, konuştuk falan filan, böyle oldu.
Evet.
Yani kısacası bize bu cezayı ödettiler arkadaşlar. Güneşte merdiven çıkıyoruz, gölgede merdiven çıkıyoruz. Her yerde merdiven çıkıyoruz. Sinirlerim çok bozuk şu an.
Şimdi de cezanın üzerine pizza yemeye gidiyoruz.
Kırdık kafayı ya, kırdık ya. Gitti.
Keçileri kaçırmış olabiliriz işte.
Aynen işte şimdi kaçırmış olabiliriz. Buna nedir bakmam diyor, etrafımı yıkmam diyor.